Mrs. Brown, you've got a lovely daughter. Girls as sharp as her are something rare.
Altyapı mı yoksa dışarıdan transfer mi?
Ya bugün için dışarıdan transfer.
Benim fikrim altyapıdan çıkan oyuncu her zaman daha iyidir. Çünkü takımı için gerçekten yüreğiyle oynar.
Yani altyapıdan yetişen oyuncu her zaman daha iyidir. Yani herkese göre de öyledir. Maliyeti az olur. Yani taraftar falan daha çok sever onu.
Altyapılar tabii ki de.
Ya bence altyapıdan gelenler. Çünkü yani Türk futbolumuzun gelişmesi için, daha çok gelişmesi için altyapıdan gelen daha iyi yani bence.
Altyapı önemli.
Neden?
Çünkü bizim futbolcularımız yetenekli, kabiliyetli.
Mesela Türk futbolunda başarılı olduğumuz dönemlere bakarsan altyapıdan çıkan oyuncular hep daha etkili olmuştur. Ya çok büyük yıldız transferleri yapacaksın ki o da bütçe meselesi, her takım yapamaz. Yani o yüzden altyapı bence daha önemli.
Dışarıdan gelen transferler.
Tabii ki altyapı yani. Altyapıdan kendi öz evlatlarını yetiştirip şey yapması daha iyidir. Yani Hollanda modeli. Bütün takımların buna yönelmesi gerekiyor.
Tabii ki altyapı daha önemli abi. Yani oyuncuları yetiştirmek, kendi kulübünden olması daha iyi. Dışarıdan alırsan mesela daha maliyetli olur.
Bana göre altyapı önemli çünkü her şeyin altyapısı önemlidir. Binanın altyapısı önemlidir. İş yerinin altyapısı önemlidir. Sonradan eklenmeler ya da gelmeler gitmeler ana soruna çözüm üretemez, kalıcı olmaz.
You pick her out, makes a bloke feel so proud. If she finds that I've been round to see you, tell her that I'm well and feeling fine.